Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş gündemi 3 yapıyoruz. Ve şöyle hani bu videoyu ikinci defa çektiğim için tekrar bahsetmeyeceğim. Bugünkü haberimiz kadro, Beşiktaş'ın maçları ve defanstan bahsedeceğiz. Öncelikle kadroda ben direkt kadroyu kurayım. İstediğim kadro Emrecan zorunlu çünkü. Emrecan defansta Emrecan ve Roman Seyis. Sağ bek Valentin Roger. Sol bek yani Arthur Masuaku. Orta sahada Salih. Sonra Gedson ve yeni transfer bölümünde onu söyleyeceğim. Oyuncu geldi mi bize sayılır. Bu videoyu izlediğinizde muhtemelen %90 gelmiş olacak. İleride de işte Jackson, Forvet'te Wout Weghorst, sol kanat Jackson Muleka ve Kevin Georges Nkoudou Dezer. Sağ kanatta da muhtemelen yani Ghezzal bir böyle gider gelir. Kevin Georges falan. Öyle Ghezzal gelir. Ghezzal da oraya geçer. Şimdi diğer pozisyonuna geçelim. Pozisyon diyorum. Maçlardan bahsedelim. Kayseri ile ilgili küçük bir video çekmiştim ama maçtan önceydi. Maçla ilgili bahsedersek Beşiktaş yırttı. Tabii ki de. Ama diğer maça geçersek ya ben Alanya maçına daha önceden gittiğim için biz o maçta hani yeneriz diye düşünüyordum. Ama yenemedik. Ya yenemedik hani ben çünkü Alanya maçına daha önceden gitmiştim. Ve Alanya'yı 4-1 yendiğimiz maç gitmiştim. Ama ben orada yeneriz diye düşündüm bu kadroyla kesin. Ama bu hakem Alanya yensin diye her şey yaptı. Yani Wout Weghorst'un pozisyonunu izliyorum. Adam hiçbir şey yapmamış. Yani orada sarı kartlık bir şey yok. Bence arkadakine sarı kart verilmeli. Sonra yani adam hakem Alanya yensin diye her şey çalıştı. Artık anladı. Yani adam yapamayacağım yani. Hakemliğin bitmesin dedi. Çok da uzatma vermedi. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum onu. Maç 3 bitti. Salih'i çıkartmasaydı Valin İsmail de azıcık tuttu. Çünkü Valin İsmail Salih'i çıkartmasaydı maç 3-2 biterdi. En böyle yani ortalama 5-4 biter. Yani Beşiktaş yener diye. Yani belki o bak ilk yarı tam tersi. İlk yarıda dakika mesela 25'te Beşiktaş 3-0 yapıp ilk yarı skoru 3-3 biteceydi. O maç 5-4 Beşiktaş mesela yenebilirdim. Ama çok olmaz diye düşünüyordum. İşte Sonra arkadaşlar bu video bu arada Foça'da atıyorum. Burada Balıkesir gözüküyor ama internet olmadığı için. Ve bu videoyu Foça'da çekiyorum ve siz bu videoyu ben Ankara'ya gittiğimde muhtemelen izleyeceksiniz. Sonra başka geçelim diğer konumuza öncelikle. Maçlarda yani Alanya geçti. Şimdi defanslarımızda defans bir tane defans alınmalı. O defans da Ebali'di yani. Ebali şimdi söyleyemiyorum işte. Manchester United'ın yedek defansı. Alınmasını düşünürüm. Benim de PES kadromda o vardı. O gelirse çok iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ekran kalı bir dakika durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düşünüyorum. Transferde diğer kişiye şu anda herhalde gün normale göre %83 90 falan olmuştur. O kişi Dele Alli. Dele Alli geldi abi, bitti. Gedson gel diyor. Kevin George gel diyor. Adam ben muhtemelen geleceğim kararsızım gibi bir şey de kaldı. Ben geleceğim de abi düşüneyim yani. Zaten gönderecekler beni bir yere diyor adam. Yani düşündüğüme göre de o gelirse lig şampiyonu olabiliriz. Bak yorumlarda adamın videosunda yorumlarda adamla bir anlaşamadık. Ben yazıyorum işte mesela Dele Alli gelirse biz şampiyon oluruz muhtemelen diye yazdım. Adam dedi Galatasaraylı Eden Hazard da bize gelecek. İşte tam belli değil de Eden Hazard da gelirse biz işte neymiş şampiyon oluruz diyor. 2 kupa diyor. Adamla hani Ziraat Türkiye Kupası'nı da ben ekledim. Süper Kupayı da ekledim. O zaman biz de Dele Alli artı Jackson Muleka 3 kupa. Dele Alli çünkü benim bakışıma göre bu yıl yani asist kralı olabilir, o kadar iyi. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Dele Alli gelirse onunla ilgili bir video çekelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Spoiler de abone olmayı unutmayın. Ve tekrardan görüşürüz. Bu arada bak spoiler izlemiyorsunuz. Kanalın amblemi bir tane kanal daha benim amblemini kullandı yani. Logom hani video kanalın şeyi fotoğrafını kullandı. O değiştirdi ama ya fazla bir abonesi vardı vallahi aynı fotoğrafı kullanıyorduk. Ben değiştirdim, Neymar yaptım. Neymar'da kaldı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.